Kardır yağan üstümüze geceden Yağmurlu karanlık bir düşünceden Ormanın uğurtusuyla birlikte Ve dört nala dümdüz bir muavilikte Kar yağıyor üstümüze inceden Sesin nerede kaldı her günkü sesin Unutulmuş güzel şarkılar için Bu kar gecesinde uzaktan yoldan Rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan. Sesin nerede kaldı? Kar içindesin. Ne sabahtır bu mavilik ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına, Allah aşkına, gök deniz aşkına yağsın kar üstümüze. Buram buram. Buğulandıkça yüzü her aynanın Beyaz dokusunda bu safrıyanın Göğe uzanır tek tenha bir kamış Sıf unutmak için Unutmak için ey kış Büyük yalnızlığını dünyanın